Yağ yakımı diyet serisinin kırk üçüncü günü, tarih on bir Aralık iki bin yirmi dört. Kahvaltıyı evde yapıp öğünlerimizi yanımıza alıp işe gittik. İş yerinde de tekrar iki öğünümüzü yapıp klasik bir şekilde geç saatte spor salonuna gittik. Antrenman normal bir antrenmandı. Ne çok yorucu ne de çok iyi performans gösterdiğimiz bir antrenman çıktı. Benim bu aşamada düşen kiloyla birlikte kaldırdığım ağırlıkları aynı tutabilmem de büyük başarı. Fakat birçok kaldırışta hala ilerleme söz konusu. O yüzden şikayet edilecek hiçbir durum yok. Siz de diyet zamanı olsun, normal zaman olsun, bir önceki antrenmandan, bir önceki haftadan daha fazlasını yapabilecek durumdaysanız ilerliyor muyum, geriye mi gidiyorum, durum nasıl diye kafanızı yormanıza hiç gerek yok. Gün içinde kardiyomun çoğunu tamamlamıştım. Antrenmanda set arasında yaptığımız yürüyüşlerle de beş yüz kaloriye kadar çıkardık. Yediğimiz kalori iki bin dört yüzde devam ediyor. Yarın görüşmek üzere.